Pek aziz ve muhterem müminler, Rabbimiz Teala seherinizi, sabahınızı, gününüzü mübarek eylesin. Kelimenin tam anlamıyla tam bir kış mevsiminde, soğuk bir günde sıcak yataklarınızdan ayrılıp geldiğiniz şu mabette Rabbimiz Teala şu yaşadığınız serinliği, soğuk havayı, buna sabrınızı mahşer gününün sıcağına bir bedel eylesin. O mahşer gününün sıcaklığını bizlere hissettirmeyeceği bir mükafat ile karşılasın inşallah. Rabbimiz hasta olan bütün kardeşlerimize de Şafi ismiyle şifalar versin. Aziz müminler, sohbetimize başlarken hasreten geçtiğimiz hafta musibetlerin, belaların üzerimizden eksik olmadığı bir zaman süreci oldu. Musibetlerin en önemlisi öyle deniliyor. Gam değildir gide dünya kala din. Gam odur ki kala dünya gide din. Allah yolunda verilen canlar şehadet mertebesiyle ölümsüz hale gelip yaşıyorlar. O yüzden biraz sonra da kısaca değineceğiz. Can ki insanın en değerli varlığıdır, Allah'ın insana lütfudur, ruhundan üflediği ruh ile yaratılır her bir varlık. Bu bile Allah için olduğu zaman bir kayıp değildir. Mal ki hiç düşünülmemesi gerekir. İslam dünyasının bugün için en mühim meselesi Kuds-ü Şerif'tir. Kudüs bir takım şeytani güçler tarafından müminlerin kalan şekliyle de olsa Müslümanların elinden alınmak isteniyor. Bu derdi içimizde yaşayıp Rabbimizden Kudüs'ün hürriyeti için dualar etmeliyiz. Onu ifade etmek Bu şekilde sözlerime başlamak istiyorum. Kudüs'le yeterince dertlenmiyoruz. Rabbimiz bu derdi içimizden eksik etmesin. Mahşer gününde bizi bu hususa, bizi bu hususta sorguya çekeceği bir sorumsuzluktan bizleri kurtarsın. İslam dünyasının sorumsuzluğunun neticesidir. Bunu böyle ifade etmek istiyorum. Maalesef böyle bir takım kararlar alındı, bir geçmiş hafta geçirdik ve ülkemizde de Elazığ Malatya depreminde kırk bir canımızı kaybettik. Ardından İdlib'de askerlerimize kalleşçe saldırıda sekiz şehidimiz oldu. Ondan sonra Van Bahçesaray'da oradaki kardeşlerimiz çığın altında kaldılar. İki felaket yaşandı. Depremde kaybettiğimiz canlar kadar can kaybı oldu. Bir uçak kazası yaşandı. Velhasılı kelam, aziz müminler, bela ve musibetlerle dolu bir hafta geçirdik. Rabbimiz Teala'dan niyaz ediyoruz ki bizleri semavi ve arazi felaketlerden muhafaza eylesin. Bu facialarda can veren kardeşlerimize Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın biraz sonra size aktaracağım müjdesiyle muamele buyursun. Onları manevi şehitler olarak kabul eder dinimiz. Aktaracağım hadisi şerifte siz de buna vakıf olacaksınız. Mevlamız Teala onlara bu mertebeleri nasip eylesin ve yaralı hasta kardeşlerimize de şifalarını lütfeylesin. Aziz müminler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Cebr sahabi radıyallahu anh babasının yaşadığı hadise sebebiyle Efendimizin buyurduğu şu sözleri bize aktarıyor. Babam bir hastalıktan muzdarip olarak ağır bir vaziyette yatmaktaydı. Efendimiz bizi ziyarete geldi. O esnada akrabalarımızdan bazı kadınlar başında toplanmış ah vah etmekteydiler. Diyorlardı ki, ah ey Cebr, sen ki şehitliği özler dururdun, şimdi ise böyle hasta yatağında ölmek üzeresin.
Onlar cihat meydanında şehit olmayı arzu eden bu sahabi zat için dövünüp durmakta iken, üzüntü çekmekte iken Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onları duyunca sizce şehit kimdir diye sordu. Onlar da dediler ki Allah yolunda can verendir şehit. Efendimiz bu kez bu durumda ümmetimin şehitleri çok az olacak demektir diye onlara bir söz söyledi ve devam etti. Şunu biliniz ki cihat meydanında Allah için can veren şehittir. Ve yine iç hastalıklarından ölen de şehittir. Yanarak ölmek de şehitliktir. Boğularak ölmek de şehitliktir. Yıkıntının, enkazın altında ölmek de şehitliktir. Aklını kaybederek ölmek de şehitliktir. Şunu bilin ki hamile iken ölen bir kadın da şehittir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Ayeti kerime buyurur ki: وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O heva ve hevesinden konuşmaz. Onun söylediklerinde mutlaka Rabbimiz Teala'nın ona bildirdiği vahyin bir kaynağı vardır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bunu bir teselli olarak ümmeti Muhammed'e müjde olarak veriyor ya, ümmetinin manevi şehitleri de bunlardır, bunu bilelim istiyor. Aziz kardeşlerim, hasreten son hadisede on bir Mehmetçiğimizin de orada vatani görevlerini yaparken karlar altında kalan iki kişiyi kurtarmak, iki canı kurtarmak, dinimiz bir hayata haksız yere kasteden bütün insanlığı öldürmüş gibidir buyuruyor ayeti kerime. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Bir tek canı kurtaran da sanki bütün insanlığı kurtarmış gibidir buyuran bir dinin mensuplarıyız. Orada kalan iki kişiyi kurtarmaya çabalarken gelen bir başka çığla tam otuz üç can verildi ve biraz önce size hadisi şerifi aktardığım sevgili Peygamberimizin müjdesini Rabbimiz Teala bu kullarından can kurtarmaya çalışan, can kurtarırken canını veren o kullarından hiç esirger mi? Gafurur Rahim olan Mevlamız karların altında kalarak can veren bu Mehmetçik kardeşlerimiz, kurtarma ekipleri ve vatandaşlarımızı da inşallah manevi şehitler olarak dergahında kabul buyurmuştur. Niyazımız odur ki onları da şehadet mertebesiyle mükafatlandırsın. Geride kalan yavrularını, yakınlarını, eşlerini, anne babalarını da mahşer gününde şehitlerin şefaat hakkıyla şefaat edilenlerden eylesin. İnşallah bunu diliyoruz Rabbimiz Teala'dan. Rabbimiz Teala yaralı kardeşlerimize de Şafi ismiyle şifalarını lütfeylesin. Aziz müminler, bugünkü asıl konumuz sizlere aktarmak istediğim husus, bir Müslüman olarak bizim bela ve musibetler karşısında tavrımız ve duruşumuz ne olmalıdır? Size inşallah vaktimiz çerçevesinde sözlerimi aktarmaya çalışacağım. Rabbimiz Teala sözlerimizin tesirini lütfeylesin inşallah. Pek kıymetli kardeşlerim, sevgili genç kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam bir gün elindeki çubukla yerde kumların üstüne bir şekil çizmiş. Bir kare şeklinde çizdiği şeklin ortasına bir başka çizgi indirmiş hafifçe. Sonra sağından solundan bu çizgiyle temas eden başka çizgiler çizmiş. Ve hepsinin sonunda da hepsini böyle bir kuşatan bir başka çizgi daha çizmiş. Dönmüş, tebessüm ederek ashabına sormuş. Bundan bir şey anladınız mı? Sizce bu ne ifade ediyor? Ashab-ı kiram her zaman olduğu gibi edeple Resulullah Efendimiz'e şu cevabı vermişler. Allahu ve Resuluhu a'lem. Allah ve Resulü en iyisini bilir. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam da başlamış bu şekli tarif etmeye. Ve şekli izah ederken sözlerine şöyle başlamış. Şu çizdiğim kare işareti müminin ecelidir.
Bize tanınan hayatın son bulacağı ölüm durumumuz. Ortadaki çizgi Müslümanı ifade eder, mümini temsil eder. Şu ona doğru gelenler muhtemel musibetlerdir ki, yani mutlaka birinden birine denk gelir. Ve sonunda onları kuşatan bir başka çizdiğim çizgi de müminin taşıdığı ümitlerdir, onun taşıdığı hayalleridir, emelleridir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam demek istiyor ki, bu dünya hayatına gönderilen bir kul, Rabbimizin ona takdir ettiği kader dediğimiz, herkesin mutlaka bizim kültürümüzde alın yazısı olarak dediğimiz ve o kimsenin bu dünya hayatındaki programlanmış hali olarak düşüneceğiz. Bu kader mevzuunu geniş bir konu. Okumanızı, kitaplardan bilgi edinmenizi tavsiye ederim. Temel bilgileri almak ama kaderin üzerinde çokça durmamak gerekiyor. Bunu da Peygamberimiz bize tavsiye ediyor. Fakat bu bilgilere sahip olduğumuz zaman anlarız ki Rabbimiz Teala her insanı bir programlanmış, onun için takdir edilmiş kaderiyle dünyaya gönderiyor. Böyle bir durum bizler için söz konusu. Demek istiyor ki Efendimiz, İnsanoğlu bazı emeller, bazı hayaller, bazı temenniler taşır. Ve insanoğlu bu dünya hayatında şu musibetlerden öyle kolay kolay da kurtulamaz. Demek ki musibetler bizim başımıza bu dünya hayatında gelecektir. Bu musibetlerden Allah'ın en çok sevdiği kullar olan, seçip insanlığa gönderdiği rehberler olan enbiya, nebiler, resuller dediğimiz o Allah'ın sevgili kulları kurtulamamışlar. Yine evliya dediğimiz Allah'ın peygamberler dışında dostluğuna, o mertebeye nail olan kimseler de kurtulamamışlar. Nice veliler büyük Sınavlar ve musibetlere muhatap olmuşlar. Okuyunuz hayat hikayelerini. Böylece ayet-i kerime tecelli ediyor. Estaizu billah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun sizi bu dünya hayatında biz mutlaka bir şeyle imtihan edeceğiz. Ya korkuyla, ya açlıkla, ya ürünlerinizde beklediğiniz mahsulatı almamakla, ya çok sevdiğiniz canları kaybetmekle. Elinizden ticaretle malınız gidecek, mülkünüz gidecek, iflas edeceksiniz, mal kaybınız olacak. Ama bir şekilde bu dünya hayatında siz imtihan olunacaksınız. Peygamberleri bir düşünün aziz müminler. Hazreti Eyyub mal varlığının hepsini, servetini kaybetti çeşitli imtihanlarla. Sevgili kızlarını kaybetti. Öyle bir hastalığa düçar oldu ki insanlar yanında kalmaz oldu. Böyle bir halden sonra Hazreti Eyyub sabrıyla insanlara Rabbimiz tarafından örnek gösterildi. Hazreti Yahya, babası Hazreti Zekeriya canlarıyla zalimlerin şiddetine muhatap oldu, canlarını verdiler. Hazreti İbrahim canıyla ve cananıyla imtihan olundu. Hazreti Yakup gibi evladıyla, onun hasretiyle, bu musibetle ağlıya ağlıya gözlerini kaybetti. Velhasıl diyeceğimiz o ki, peygamberler bile musibetlerden kurtulamamışlar. Bu sebeple Efendimizin şu hadisi şerifine çok iyi kulak verelim. Bunu Muvatta isimli eserinde İmam Malik zikrediyor. Cenaiz bahsi, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam Hazretlerinin cenazelerin defnedildiği bir ortamda buyurduğu bir söz olarak muhtemeldir ki kızlarını veyahut küçük yavrusu İbrahim'i defnettiği zaman diliminde buyuruyor ki, Müslümanlar benim başıma gelen musibetlere baksınlar da kendi musibetleri karşısında metin olsunlar.
Müslümanlar benim başıma gelen musibetlere baksınlar da kendi başlarına gelen musibetler hususunda metin olsunlar. Acaba Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bu sözleri söyletecek hangi musibetlerle Efendimiz muhatap olmuştu diye düşünebilirsiniz. Bilen kardeşlerimiz vardır, bilmeyenler, hasreten gençler için bu dünya hayatının musibetsiz olmayacağını ama bizim bir mümin, bir Müslüman, bir muvahhid olarak tavrımız ve duruşumuz nasıl olacak? Peygamberimizden öğrenmek için aktaralım.